Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle videoyu geçmeden sizden küçük bir ricam olacak. Acaba bu videoya iki yüz elli like atar mısın? Evet, iki yüz elli like istiyorum canlar, lütfen iki yüz elli like atarsanız çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Şimdi öncelikle geçen bölüm ben size bir soru sordum. Dedim ki bu oda ne odası olsun? Daha sonra ne odası bu? Tahmin edin dedim. Ve bilenler de var, bilemeyenler de, ben hemen söylüyorum. Burası bizim iksir odamız olacak. Büyücülük odası da denilebilir ama iksir odası asıl tercihim olacak. Belki büyücülükle de uğraşmayabilirim. <laughs> Tamamen ruh halime göre değişir. Yani buraya bir tane büyücü masası falan belki koyarım, belki koymam. Şu an hiçbir fikrim yok. Onu da peşi peşi söylemiş olayım. Şimdi öncelikle bizim bol bol nether tuğlamız var. Ben bayağı bir nether tuğlası topladım. Şimdi buraya iksir tezgahları koyacağız. Buraya bir adet nether wart falan ekeceğiz. İşte burada varillerimiz olacak. Burada iksirimiz olacak. Bayağı bir güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi öncelikle ilk yapacağımız şey buraları standarttır. Haydi. Orada ufak bir sıkıntı var. Bir dakika. Yapma. Yanarız. Şimdi burayı benim Nether tuğlasıyla kapatmam lazım. Nether brick'le. He, onu nasıl halledeceğiz? Şöyle yaptığım takdirde oraya ben geri giderim. Redstone'ları yerleştiririm. Tamam, hallettik ya, sıkıntı yok. Ya abi evi çok küçük yapmışım ben ya. Tamamdır, hallettim. <laughs> Şimdi buranın her yerini şu kapkara taşla dolduracağız. Nether tuğlası bloğuyla. Öncelikle yayınları Discord'dan yapıyorum bu arada, hemen onu da söyleyeyim videonun başında. Sonra yayınlar nerede oluyor demeyin. Discord grubumuz açıklama kısmında mevcut. Orada yayınlarımızı yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum canlar. Kafam eserse yapıyorum bu arada. Her saniye değil. Kafam estikçe açıyorum. Evet, şu anda temel çerçevelerini bitirdim. Şu anda biraz böyle kara, böyle bir büyücü ortamı duruyor. Şuralar çok parlak, beyaz olmasını istedim. Çünkü buraların siyah olacağı biliyorsunuz, çok koyu gözüküyor nether brickler. Onun için zemin hiç olmazsa farklı olsun istedim. Şu şekilde bir dizayn kullandım. Bunların iç kısmı siyah, bunun iç kısmı açık olacak. Tam olarak ne yapacağım şu an emin olun <laughs> ben de bilmiyorum. Ama öyle bodoslama girdik işte. Şimdi şuradan bakacağım, böyle güzel renk bir bloğum var mı? Beyaz beyaz, bembeyaz. Mavi nasıl olur bilmiyorum. Riske de atmak istemiyorum. Şimdi dürüst konuşacağım. Ama böyle şekilli şukulu bir bloğum olursa süper olur. Nether Quartz. Bence mükemmel olur. Hop, altmış tane Nether Quartz yeteceğini düşünüyorum. Yetmezse zaten duruma göre de artık değiştiririz. Onu yapacak bir şey yok. Tam Nether teması olmayacak ama Nether teması olacak. Böyle bir karışık ya. Öyle tam karar veremedim. Ama güzel duracağını da düşünüyorum. Şu şekilde yaparsam bir bakalım. Güzel duruyor. Ama bunu sanki tuğla yaparsam, ama tuğla da çok kazık be. dört tanesinden bir tane veriyor. Bence sütun daha mantıklı. Bir miktar sütun yapalım. Bak şu kısımları sütun yapacağım. Şöyle göstereyim size. Şöyle sütun yapacağım. Aynen. Aynen, çok güzel durdu. Tamamdır. Buralar böyle güzel durur gibime geliyor. Şu kuars tuğlaları çok kazık ya. Niye o kadar kazık? Normalde de mi kazık? Bir dakika, bir bakmak istiyorum izninizle. Hiç tuğla yapmadım bugüne kadar. Bunda da mı aynı mentalite geçerli? Yo, bunda aynı mentalite geçerli değil. Niye böyle bir sıkıntı var? <laughs> Abi çok saçma. Çok saçma. İlginç. Harbiden ilginç yani.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şu anda yapmak istediğim her yeri güzel bir şekilde yaptım. Şimdi burası şey olacak. Şey Nether Wart falan olacak burada. Buradan buraya böyle çıkmak istiyorum. Şurada sadece minik bir oda olacak. Hatta biraz daha genişletiyorum şu anda. Bu odada şöyle yapmak istiyorum. Şuradan itibaren şöyle bakın. bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç. üçe üçlük bir Nether Wart yapmak istiyorum. Çok geniş yapmak istemiyorum. Çünkü iksirle zaten çok fazla uğraşan bir insan değilim, beni az çok izlediyseniz. İksir çok ilgimi çeken bir kategori değil. Hani ama yapmadık demesinler diye de yapıyoruz efendim. Şuraları ben bölüm arasında artık kapatırım. Oraları çok takmamıza gerek yok. Şimdi oraya ne yapacağız? Oraya böyle ölümüne. Blaze çubuğum varmış zaten ya, sıkıntı yok. Şimdi orada iki tane ana merkez var. İki tane simya, hatta bayağı bir simya yapalım. altı tane simya standı yetecektir. Otomatik yapmayacağım çünkü dediğim gibi zaten iksirle uğraşan bir insan değilim. Ama hiç olmazsa simya standlarımız da olsun istiyorum. Şöyle üç tane buraya yerleştireceğim. üç tane buraya yerleştireceğim. Buralara şimdi variller koyacağız. Varil koymadan önce Minecraft'ta kaç tane iksir var? Bunu bir bilmemiz lazım. Güç iksiri, ateşe dayanıklılık, regeneration, su altında nefes alma, tüy düşüşü, yavaşlık, yavaşlık, yavaşlık. Tabi jump boost ve niye buna şey bu ver, bunu vermiş? Ha bunlar bu, tamam, bunun yanında verilen, pardon. Hızlı koşma, zıplama, zehir, can arttırma, gece görüşü ve bir tane gereksiz iksir. Yani yaklaşık on iki tane iksir var. on iki tane iksir demek benim burada on altı tane boşluğum var dikkat ettiyseniz. Şöyle göstereyim size. Burada dört tane, burada dört tane sekiz. iki de şurada on altı. Bunlardan her birinin kendine olan ikişer tane bölmeleri olacak. Yani birinde iksir, birinde blaze rod bulunacak. Yani bir bakıma depolama gibi de kullanacağız bir yandan. Ve buradan da şunu anlayabiliriz. Benim yakın zamanda ne yapmam gerekiyormuş? Bir blaze farmı. Çünkü iksirle uğraşmak istediğimde hesaba kattığımıza göre blaze rodsuz o işler biraz zor canlar. Bir şey diyeyim, ben varilin yapımını bilmiyorum ha. Ben harbi diyorum, varilin yapımını bilmiyorum. Ha fıçıymış. Adı fıçı diye geçiyormuş. Pardon, ben onu varil diye biliyorum. Oğlum sürümden sürüme isim değişiyor arkadaş ya. Hangi birini ezberleyen değil mi ya? Yanlış mıyım? Yanlışsam söyleyin arkadaş. Sürümden sürüme isim değişiyor. Şimdi depolama için şuraları kullanacağım. Bu siyahları kıracağım. Fıçılarımı şöyle yerleştireceğim. Fıçılarımızı yerleştirdik. Şimdi bakın. Şimdi buraya ufak birkaç düzenleme yapacağız. Derilerle falan yapacağım ama önce şurayı yapmak istiyorum. Cidden önce o arka tarafı yapmak istiyorum. Ruh kumuyla bir böyle nether wart kısmı oluşturalım. Sonra sıkıntı çıkmasın. Çok güzel. Ruh kumum da varmış. Hemen şuraya şunları yerleştirelim. Hani bu şekilde yapacağım. üç çarpı üç dediğim gibi çok fazla iksirle böyle haşır neşir olmayacağız. Saniye başı iksir istiyorum falan hesabı yok bende. Onun için şimdilik burası yetecektir. Hatta buraya şöyle bir köşe... Ee, konuşamadım gene. Köşegenli bir tasarım yapabilirim tam köşelerine. Şuraya bir portal açabiliriz. Güzel olabilir. Güzel gözükebilir. Aynen, hatta şuralarda şöyle çaktın mı buradan girerken şuradan çıkmamız gerekir.
Bayağı da bir karizmatik durur. Aynen. Bakın şöyle gözükecek. Bunun iç kısmını portallarla dizayn edebilirim. Hani portal dekorasyonları yapabiliriz buraları obsidyenlerle. Obsidyen toplamak zor değil zaten. Bir ara toplarım ben hemen iki dakikada. Şu anda odamızın temel kısmını bitirmiş bulunmaktayız. Bence güzel gözüküyor ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına çökün. Kusmuna çökün yalnız bak, kısmına değil. Kusmuna çökün. Şu tepeleri beyaz bloklarla kapatacağım. Onu da peşi peşin söyleyeyim. Ve şu köşeler önemli bakın. Köşeler dekorasyonun olmazsa olmazı. Köşelere bir tane daha bir kalınlık çekeceğim. Çaktırmaması adına şöyle. Aynen. Bak şimdi daha böyle bir sert durdu ortam, böyle bir daha haşmetli durdu. Bakın aynı burada olduğu gibi. Burada benim Nether'dan kalan ruh toprağımla çarpık nilyumum var. Ee, çarpık nilyum kullanacağım. Normalde ilk başta düşünmüyordum ama güzel bir dekorasyon verebilir. Şimdi bakın şöyle yapacağız. Şu kısımları kıracağım. Şu kısma ruh toprağı koyacağım şu şekilde bakın. Gördünüz mü? Orası benim iksir alanım anlamına geliyor bir bakıma. Hani bir e, benzetme yapıyorum. Şöyle yapacağım. Buradan bir tane merdiven çakacağım. Ve bununla beraber şu kısma, şu, bakın şu kısma şöyle çarpık nilyumlar çakacağım. Çok abartı olmadan. Bakın ufak bir nether ortamı yarattım orada. Buradan da merdivenle direkt hop çıkacağım, toplayacağım, geri döneceğim. Şu orta kısma ne yapacağım şimdi onu bir düşünüyorum. Bu orta kısma bir fener yapabiliriz. Tam şu noktaya. Yapamayız, neden? Çünkü o fener şurada. <laughs> Tam şu noktada bakın. Tam şu noktada. Yani buradan yukarı çıkmak istese burayı halletmem gerekecek. Yapamıyorum ya. Şimdi son ufak dokunuşlarımız kaldı. Her noktaya, buraya, buraya ve buralara bakın. Şuralara değil, buralara eşya çerçevesi koyacağım. Bu eşya çerçevesiyle ben burada hangi eşyayı depoluyorum? Hangi malzemeleri saklıyorum? Onları görmüş olacağım ve bir tane de eksik geldi. Mükemmel. Onu artık ben bölüm arasında halledeceğim. Şimdi onu toplamakla uğraşamam. Ve ayrıyetten bir tane Wither Skeleton kafam var görüyorsunuz. Bunu şuraya koyacağım. Şöyle. Dekoratif amaçlı. Buralara farklı kelleler koyabiliriz. Bir tane kelle odası da yapabiliriz. Böyle toplama amaçlı. Güzel olabilir. Güzel olabilir. Hatta gelin bir büyücülüğü de ele alan bir sistem yapalım şimdi oraya. Sistem değil ama dekorasyon. Şimdi bakın iki tane tasmam var. Ben bölüm arkasında dolaşırken böyle yayında şey bulmuştuk. İskelet at bulmuştuk. Öldürmemeye çalıştım çünkü çok değerliler bizim için şu iskelet atlar. Buka ve Onur gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi sizinle o odaya gidiyoruz. Lan salak hangi kim düştü? Onurcuğum niye öyle bir şey yapıyorsun? Buraya geleceğim. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Onur bak kurtulman lazım. Gel buraya. Bu arada söylemeden geçmeyeyim, bir kardeşimiz demiş ki abi buralara böyle şey koysana demiş. Tuzak kapısı çok da güzel durdu. Hiç böyle göze de batmıyor. Şimdi siz ikiniz benimle geliyorsunuz. Gel canım benim gel. Gel kop iplerinden gel. Gel. Orada bir şey yok. Gel. Sizin mekanınız burası. Geçebiliyor musunuz buradan? Mükemmel. Şu köşelere şöyle çitler yerleştireceğim. Fazla ayrılmalarını istemiyorum. Sadece buralarda takılsınlar. Şimdi teker teker yapacağım. Buka sen şuraya bağlan canım. Onurcum Sen de buraya bağlan. Heh. İşte çok güzel oldu. Şuna bir bakar mısın? Bayağı bir modern de durdu. Hani şu özellikle beyaz e, nether kuarsa falan güzel durdu. İskelet atlar için aynı şeyi söyleyemiyorum. Mallaştılar. Bunları en güzel şöyle idare edebilirim. Şuradan iki blok kazarım. Hatta üç blok. dört blok. Buna buna saplarım. Bukacım gel bakayım sen buraya. Heh, buradan fazla uzağa gidemez artık bu. Bakın burada böyle takılıp duracak. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Sen de buraya geç. Gördüğünüz gibi fazla hareket edemiyorlar. Sabit kalıyorlar. Bayağı bir güzel oldu ya şu anda o da. Ufak tefek detayları kaldı. Buraya belki birkaç ekleme yapabiliriz. Hani buraya cadı sıkıştırabilirim mesela tam şu noktaya. Şöyle. Şurada bir cadı bulunur. Şurada da cadı bulunabilir. Buraya birkaç tane dekorasyon fikri bekliyorum sizden. Siz ne diye... Ne, e, konuşamadım gel. Abi. Buraya başka ne eklenebilir? Neler yapılabilir? Ben şu an iksir odası için yapacaklarımı yaptım. Buraya belki blaze getirebilirim. Blaze getirmek işkence olur ama getiririm. Hani bir şekilde getiririm ben buraya blaze'i. Ama onun için vakit lazım. Yani yapacak bir şey yok şu anda ya. Şu anda bu güzel durumda. Ne dersiniz? Ben sevdim burayı. Şöyle. Baksana şuna. Tamam o zaman ben videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi dekorasyon fikirlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Buraya daha neler yapılabilir? Sizin de fikirlerinizi alacağım. Şu üst tavanları falan kapatacağım bu arada. Hani şimdilik bu kadarını yaptım. Temel mekaniğini yaptım. Dekorasyon bir tek kaplaması falan kaldı. O zaten hepinizin bildiği şeyler. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.